Üstelik bizi terör örgütleriyle yan yana durmakla suçlamayın. Biz parlamenter demokrasiyi savunuyoruz Sayın Cumhurbaşkanı. Terör örgütleri ne zamandan beri parlamenter demokrasiyi savunuyorlar? Bu yaptığınız neresinden bakarsanız bakın terör örgütlerine yapılan bir güzellemedir. Biz mevcut anayasayı savunuyoruz Sayın Cumhurbaşkanı. Mevcut anayasayı savunmak ne zamandan beri çukur olmak oldu? Biz sizin bize çukur derken aslında alçak bile değilsiniz, onun altındasınız demek istediğinizi biliyoruz. Ama bizim yapmak istediğimiz tek şey var Sayın Cumhurbaşkanı. Siz bu ülkeyi terör çukuruna düşürdünüz, oradan çıkarmak istiyoruz. Siz bu ülkeyi ekonomik kriz çukuruna düşürdünüz, biz oradan çıkarmak istiyoruz. Siz bu ülkeyi hayat tarzları üzerinde, partiler üzerinden ayrışmak krizine düşürdünüz. Biz hayır diyerek Türkiye'yi içine düşürdüğünüz çukurdan çıkarmak istiyoruz. Yoksa biz hayır diyenler de, sokakta evet diyen bacım da, kardeşim de, benim kadar, ben de onun kadar bu milletin haysiyetli üyeleriyiz.